Değerli izleyenler, altı Şubat Pazartesi günü sabaha karşı saat dört on yedide Kahramanmaraş Pazarcık'ta yedi virgül yedi şiddetinde, saatler sonra Kahramanmaraş'ın bu kez Elbistan ilçesinde yedi virgül altı şiddetinde arka arkaya iki deprem meydana geldi. Türkiye olarak Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketini yaşadık ve yedi günlük milli yas ilan edildi. Depremlerde binlerce ev yıkıldı, binlerce insan hayatını kaybetti, on binlerce insan yaralandı. B T C Haber ailesi olarak hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyor, tüm ülkeye geçmiş olsun diliyoruz. Tam on şehrin ve on üç milyondan fazla insanın doğrudan etkilendiği depremin yol açtığı kayıplar sebebiyle üzüntümüz tarifsiz, alınmayan önlemler nedeniyle öfkemiz büyük. Deprem sonrası ilk anda yaşadığımız çaresizlik ne kadar fazlaysa, ilerleyen saatlerde ortaya çıkan yardımlaşma ruhu sayesinde umudumuz da bir o kadar yüksek. Depremden önce ne yapılabilirdi sorusu unutulmamak üzere bir kenara dursun. Depremden sonra nasıl tek yürek olduğumuzu anlatacağız bugün sizlere. Her afetten sonra olduğu gibi tüm Türkiye yine bölgeye yardım edebilmek için adeta seferber oldu. Kripto sektörü de bunlardan biriydi. Bu konuda en büyük girişim Haluk Levent önderliğindeki Ahbap oluşumundan geldi. Haluk Levent'in Twitter üzerinden açtığı ankete bir milyondan fazla kişi katıldı ve kripto hesabı açması yönünde yüzde seksen oranında oy çıktı. Bunun üzerine MASAK'la görüşülüp özel izinler alındı. Geçici bir kripto hesabı açılarak Ahbap yararına buraya bağışlar yapılması istendi. Böylece Türkiye'de ilk kez kripto paralarla bağış yapılmaya başlandı ve kısa sürede tüm dünyadan kripto para yağdı. Bültenin yazıldığı saatlerde bağışlar üç nokta yedi milyon dolara ulaşmıştı. Özellikle Avalanche Vakfı'nın yaptığı bir milyon dolarlık bağış tek seferde yapılan en yüksek miktar olarak dikkat çekti. Kripto nokta com ise bir milyon T L ile destek oldu. Bu gelişme diğer kurumları da tetikledi ve AFAD, Kızılay, Toplum Gönüllüleri Vakfı, Hayata Destek Derneği, Temel İhtiyaç Derneği ve İnsani Yardım Vakfı da kripto para bağışı kabul edeceklerini belirterek yerli kripto para borsalarıyla işbirliğine giderek adreslerini duyurdular. Yerli kripto para borsaları bu hesaplara ön ayak olmakla kalmadılar. Kendileri de seferberliğe katıldılar. Paribu, İhtiyaç Haritası, Afet Platformu ve Toplum Gönüllüleri Vakfı aracılığıyla altı yüz bin dolar bağışlarken B T C Türk açtığı yardım hesaplarında toplanan miktar kadar destek sözü verdi. Seferberlik ülkemizle sınırlı kalmadı. Yabancı borsalarda yardım elini uzattı. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance beş milyon dolar, Huobi iki milyon dolar, Bitfinex ve Tether grubu beş milyon T L, Gate nokta i o bir milyon T L, Bitget bir milyon T L, O K X bir milyon T L, M E X C bir milyon T L, Chiliz C E O'su Alexander Dreyfus bir milyon T L ve WhiteBit elli beş bin dolar bağışta bulundu.
Türk kripto ekosisteminin önemli isimleri de bireysel olarak yaraları sarmak için bağışlarda bulundu. Ahbap adına kripto hesabı açılması konusunda girişimde bulunan Efe Bulduk dört yüz yetmiş bin T L, Refik Anadol sosyal medyada başlattığı kampanyayla dört nokta iki milyon T L toplayarak N F T sanatçısı Murat Paksa değeri üç nokta bir milyon T L eden yüz Ethereum bağışladı. Bunların dışında da pek çok yerli kripto para borsası ve şirketi deprem bölgesine gönderdikleri tırlarla yaptıkları ayni yardımlar saymakla bitmeyecek kadar çok. Türk kripto ekosisteminin pek çok isminin bölgeye bireysel olarak giderek yaptıkları ise değil bu bültene hiçbir yere sığmaz. İyi ki varsınız diyelim. Ve bülteni başımız sağ olsun Türkiye diyerek kapatalım.